Hurmayı bol koy. İftarda yeniyor.
Tamam efendim.
Kolay gelsin Fazilet Hanım.
Sağ ol Ceyhun Bey.
İstediğiniz gibi efendim televizyonu yemek odasına taşıdım.
İyi, çok iyi.
Size yardımcı olabilmek noktasında yapabileceğim başka bir şey?
Var, var. Gel şöyle dolan. Gel. Hızlı karıştır ama sıçratma. Al, dibi tutmasın. Çabuk tut, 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 tut.
Abi!
O ses neydi?
Koş, amcam neyle geldi bak.
Yuh! O ne lan?
Of, ne oluyor ya? Şş, dur dur. Sen bir yere gitme.
Amca.
Ay, kıyafeti çok güzel olmamış mı?
Görgüsüze bak ya.
Bu nereden çıktı ya?
Nereden çıkacak oğlum? Bizimmiş zaten.
Bizim.
Ha, bineceğim mi? Vereyim mi?
Amca bineceğim tabii.
Al.
Kadircan! Çek elini.
Baba bir bineydim be.
Hadi eve. Sen de.
Hiç boş gitmeyin. Al bakayım şunu. Gel sen de. Al bakalım.
Ay çok yoruldum.
Ay, inanmıyorum, bunların hepsi senin mi?
Yo, Şahika ablama da aldı babam.
İnanmıyorum. Ya bu da benim olsun mu ne olur?
Ecrin, çabuk bırak o elindekini. Ecrin bırak. Ecrin bırak. Ecrin bırakır mısın kızım? Bırak. Güle güle giy kızım sen. Yürü. Yürü, yürü.
Delirdiler, delirdiler.
Duyuyorum yalnız.
Aman duy.
Nereden çıktı ne bu?
İtalyan mucizesi. Mühendislik harikası var ya, sıfırdan yüze.
Oğlum onu mu soruyorum? Allah Allah, nereden aldın bunu? Hangi parayla?
Ya yok, ne alacağım? Bizimmiş zaten, bizim. Ama bilmiyoruz ki işte. Geldiğimizden beri bu anasını sattığımın köşkünde hapis olduğumuz için.
Servet, doğru konuş.
Ya bırak abi.
Vereceğim bunu geri.
Allah Allah, o niye?
Ya abi, biz deli miyiz ya? Milyonların üstünde oturuyoruz biz, milyonların. Biz bunları çalmadık ki, miras kaldı bize, niye kullanmıyoruz ki? Bak, gördün mü sen de cevap veremiyorsun işte.
İyi ne halin varsa gör. Benim ailemi karıştırma.
Yahu adam, onların da hakkı be.
Bana bak Servet. Bak mübarek gün ağzımı bozdurma. Ailemi karıştırma. Biz ne anlaştık? Herkes kendi ailesinden mesul. Benim ailemi karıştırma.
Oho.
Ne kadar çok şey almışsın Servet.
Aldım. Biz yaşayamadık, bari kızımız yaşasın mı, değil mi?
Almasaydın keşke.
O niye?
Annem kızacak.
Ya bırak bir de sen başlama Allah aşkına ya. Şayka! Kız! Gel. Bir tur da seni dolaştırayım. Sen de şunu al. Üstüne başına, gönlüne göre bir şeyler alırsın.
Sen beni kızınla karıştırıyorsun galiba. Hoş kızın da bana benziyor ama.
Bu ne demek?
Güzel hediyeler alarak her şeyi unutturacağını zannediyorsun ya. O iş öyle değil Servet Bey. Kaç gecedir kızın dizimde ağlaya ağlaya uykuya dalıyor. Haberin var mı senin? Yok tabii.
Gel yavrum gel. Buyurun.
Teşekkür ederim.